Ya ben şunu anlamıyorum arkadaşlar. Biz gerçekten el emeği işlerde çok ama çok uğraşıyoruz. Cidden çok uğraşıyoruz. Çok vakit harcıyoruz. Her meslek çok zor. Hiçbir mesleği çok rahat, çok kolay diye sıfatlandıramam. Ama nedense el emeği şeylerde insanlar çok tepkisel davranıyor, çok tepkisel yaklaşıyor. Yani bizde Türkiye'de el emeğinin kıymetini bilmiyorlar. Söylenen rakamlar çok yüksek geliyor. Buna mı? Ya buna mı derken aslında karşınızda fabrikasyon bir ürün yok. Bunu bir insan saatlerini veriyor ve gerçekten ilmek ilmek işliyor. Yani bir ipe bir boncuk geçirmek bile bazen çok uzun zaman alabiliyor. O yüzden ben üzülüyorum ya. Böyle ben bazen kermeslere katılıyorum. Kermeslere gidiyorum, alışveriş yapıyorum. Fiyatlara bakıyorum, diyorum ki gerçekten çok düşük. Hani biliyorum daha yükseğe satsa kimse almayacak. Arkadaşlar gerçekten el emeği çok kıymetli. Yani şu tişörtten adam bir makinayla binlerce basabiliyor. Ama ben şu bileğimdeki takıyı 2 saatimi belki ayırarak ortaya çıkarabiliyorum. Hani diyeceksin yapma. Ama olur mu? Yani niye her şey sunileşsin? Niye her şey otomatikleşsin? Neden yani? El emeği çok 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 değerli, çok kıymetli. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum? Bence değil.